Devam ediyoruz arkadaşlar buradan. Eksi 8, 6 tane 1'in çarptım 1, eksi 1. 2 tane eksi 3'ü çarptım artı 9. 10 tane eksi 1 artı 1. 2 tane 2 4, eksilisi eksi 4. 1 tane eksi 3, eksi 3 yapar. Ve çarpalım. Eksi 8 çarpı 1 eksi 8'dir. Eksi 8 çarpı eksi 4. Eksi eksi artı yapar. 4 kere 8 32. Eksi eksi artı yapar. 3 kere 8 24. Eksi artı eksi yapar. 1 kere 1 1. Eksi eksi artı yapar. 4 kere 1 4. Eksi eksi artı yapar. 3 kere 1 3. Artı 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 yapar. 9 kere 1 9. Artı eksi eksi yapar. 4 kere 9 36. Artı eksi eksi yapar. 3 kere 9 27 yapmış olur arkadaşlar. Evet. Devam edelim teste. A üzeri n ifadesi arkadaşlar n tane A sayısının çarpımı demektir. Doğru. A sayısına taban diyoruz. N sayısına kuvvet diyoruz. Doğru. N sayısı kaç tane A sayısının toplanacağını değil çarpılacağını gösterir. Yanlıştır. 5 tane sayı kutu verilmiş. Diyor ki üzerinde yazan sayının karesi kadar şeker konuluyormuş. O zaman 1'in karesi demek 1 çarpı 1 demek. Yani 1 tane şeker. 2 çarpı 2 4 şeker. 3 çarpı 3 9 şeker. 4 çarpı 4 16 şeker. 5 çarpı 5 25 tane şeker konuyormuş arkadaşlar. Toplam kaç şeker konmuştur? 25, 29, 30, 46, 55. 55 tane şeker konmuştur. Hangisi yanlış hesaplanmıştır? 3 tane 2'nin çarpımı doğru. 2 tane eksi 4'ün çarpımı artı 16 doğru. 3 tane eksi 2'nin çarpımı eksi 8 doğru. Burada ise 2 tane eksi 8'in çarpımı değil, 2 tane 8'in çarpımının eksilisi olacaktı. Yanlış. A sayısı üçgenin içinde olduğu için üçgen 3 kenarlı olduğundan A küp alınıyormuş. Dörtgen 4 kenarlı olduğundan 4 defa çarpılıyormuş. O zaman 4 üçgenin içinde ise 3 defa 4'ü çarp demektir bunun Türkçesi. O da 64 yapar. Bu da 4 defa 3'ü çarp demektir. 81 yapar. 64'ten 81'i çıkart demiş. Eksi 17 yapmış olur. Sayı doğrusunda verilen demiş sayılardan A eksi 4'ün karesiymiş. O zaman hemen gelelim. 2 tane 4'ün çarpımı 16, eksilisi eksi 16. Yani burası eksi 16'ymış. 3 tane 3'ün çarpımı da artı 27 yapar. Kaç tane tam sayı vardır demiş. O zaman bunun arasında arkadaşlar eksi 15 var. Eksi 14, eksi 13 nokta nokta kaça kadar? 26'ya kadar arkadaşlar. 0'a kadar 15 tane var. 0'dan sonra 26 tane var. Bir de 0 var. Toplarsanız 41, 42 tane tam sayı vardır arasında.
Buraya geldiğimiz zaman eksi 1 arkadaşlar bir tane olduğu için eksi 1'dir. Eksi 1'in karesi çift olduğu için artı 1'dir. 3 olduğu zaman eksi 1, 4 olduğu zaman artı 1, 5 olduğu zaman eksi 1, 6 olduğu zaman artı 1. 10'a kadar devam ediyormuş böyle. 7 olduğu zaman eksi 1, 8 olduğu zaman artı 1, 9 olduğu zaman eksi 1, 10 olduğu zaman artı 1 şeklinde buldum 10 taneyi. Bunların toplamını soruyordu. 0, 0, 0, 0, 0 yapar. Yani 0'dır. 10 üzeri 7 üslü sayısının kaç basamaklıdır diye sormuş. 1'in arkasında 7 tane 0 var demektir. Dolayısıyla 8 basamaklı bir sayıdır. Ne demiş? Eşleştirelim demiş. Önce çarpma işlemi yapılır. 3 kere 5 15. 6'dan 15 çıkarsa kaç kalır arkadaşlar? Eksi 9 kalır. 8 ile 2'yi çarptım 16. 4 ile 2'yi çarptım 8. 16 8 daha <clears throat> 20 kaç yapar? 4 yapar. Şıklarda yok. Yanlış mı yaptık? 16 8 daha 24 yok. Buna gelelim. Önce bölmeyi yapıyorum. Eksi 4 bölü 4 eksi 1. Eksi 1'e 5 eklersem artı 4 yapar. Bu da buna gitti. Buna gelelim. Önce bölme yaptım. Eksiye eksiye böldüm. Artı 6. 12 artı 6 kaç yapar? 18 yapar. Bu da buna gitti. Kim kaldı boşta? Eksi 4 mü kaldı? Evet. M üzeri N 64'müş arkadaşlar. Hangisi yanlıştır demiş. 2 üzeri 6. Yani 6 tane 2'nin çarpımı 64 müdür arkadaşlar? Evet, 64'tür. M eksi 8 yazarsam, N'ye 2 yazarsam 2 tane eksi 8'in çarpımı 64 müdür? Evet, doğru. Eksi 4 yazarsam, 3 yazarsam arkadaşlar tek sayı olduğu için eksi 64 yapar. Oysa ki bu artı 64'tü. Dolayısıyla C şıkkı yanlıştır deriz. Bu soru yıldızlı bir soru arkadaşlar. İki farklı tabana sahip üslü ifadenin eşit olması için tek bir ihtimal vardır. O da 7 üzeri 0 1'dir. 4 üzeri 0 da 1'dir. Dolayısıyla üstler 0 olması gerekir. O zaman a eksi 2 0 ise a kaç yapması lazım? 2. B eksi 3 0 ise b kaç yapması lazım? 3. Ne demiş? A'yı B'nin üstüne koy demiş. 2 üzeri 3 bir de 3 üzeri 2'yi al topla demiş. Bu 8, bu da 9 yapar. Toplarsak 17 yapmış olur. Tanesi 12 lira olan defterden 7 tane alan Mehmet'e kırtasiyeci her defter için 3 lira indirim yapmış. Yani ne olmuş? <clears throat> 12 lirayken 3 lira indirim yapmış. 7 tane aldığı için de 9'da 7'yi çarpmış aslında. Doğru cevap B şıkkı. İkisinin karesinin toplamı 100 olamaz demiş. 0'ın karesi 10'un karesi. Bu 0 yapar. Bu da 100 yapar. 0 artı 100 100'dür. 6'nın karesi eksi 8'in karesi. Bu 36 yapar. Bu da artı 64 yapar. Toplarsam yine 100 yapar. Bu 36 yapar. Bu 64 yapar. Bu da 100'dür. Ama buraya geldiğim zaman bu 25 yapar. Bu 64 yapar. Toplarsam 89 yapar. 100 yapmaz.
Evet, bu da burada bitti arkadaşlar.